Rusya Kafkasya cephesinde kesin bir zafer elde edebilmek için bizden yardım istiyor. Çanakkale'de kara harekatı başlatırsak Türklerin dikkatini batıya çevirmiş oluruz ve Rusları rahatlatabiliriz.
Efendim, Yunanistan'ı ve Bulgaristan'ı kullanarak Çanakkale Boğazı'nı kolayca geçip İstanbul'u ele geçirebiliriz. Hem bu sayede Ruslara Boğaz'dan istediğimiz gibi yardım götürebiliriz.
Ben de tam olarak böyle düşünüyordum. Lafı ağzımdan aldın resmen. Bu plan işe yarayabilir. Zaten boğazı geçmek için hevesim vardı. Rusların bu isteği bize çok güzel bir bahane sunmuş oldu.
Boğazı geçebileceğimize emin misin?
Tabii ki de eminim. Dünyanın en sağlam donanmasına sahibiz. Osmanlı son demlerini yaşıyor. Bir gıdım canı kaldı. Bizimle baş edemezler. 5 dakikada Çanakkale'ye geçer, 5 çaylarımızı da İstanbul'da içeriz. Sen benimle misin onu söyle.
Bu da laf mı? Pastada bizim de payımız olsun değil mi? Yani çorbada tuzumuz olsun demek istedim.
İstanbul'u aldığımızda Osmanlı savaştan çekilmek zorunda kalacak. Gücümüzü gören Romanya ve Bulgaristan kayıtsız kalamayıp bizim saflarımızda yer alacak. Sonra bam! Almanya kucağımızda. <laughs>
Vallahi helal olsun. Muhteşem plan. Bu arada anlatırken ağzının suyu akmış. Onu da bir siliver. Düşman kendine çok güveniyor. Boğazı geçebileceklerine neredeyse eminler. Haklı sebepleri de yok değil yani. Donanmaları çok güçlü. İstanbul halkı endişeli. Allah yardımcımız olsun.
Bizim de boğaz savunmamız çok güçlü. 3 ayrı tahkimatımız var. Orhaniye, Kumkale, Ertuğrul ve Seddübayır tabyalarını boşuna mı yapıldı zannediyorsun? Boğaza girmeyi başarsalar bile mayınlarımız ve obüslerimiz sayesinde Çanakkale Boğazı düşmana yol değil anca mezar olur.
Haklısınız paşam. Almanya'dan gelen komutanlar da sağ olsunlar savunma hazırlıklarımızda çok yardımcı oluyorlar. Başımıza ne geldiyse Almanlar yüzünden geldi zaten. Ama neyse şimdi sırası değil.
Şş, bunu kesinlikle duymamış olayım. Almanya'dan gelen amiral deniz savunmasını organize edecek. Birinci ordunun başına da Liman von Sanders geçecek. Vehip Paşa sen de ikinci ordunun başındasın. Cevat Paşa mustahkem vekil komutanı. Esat Paşa da 13. Kol ordunun başına geçecek. Herkes görevini anladı mı? Zor ezberledim zaten. Tekrar ettirmeyin bana. Peki ben? Sen de 19. Tümen'in komutasını al. İş karaya kalırsa bir şeyler yaparsın işte. Komutanım, düşman savunması tam karşımızda duruyor. İsterseniz hemen atışlara başlayıp Türkleri yarıp geçebiliriz.
Dur be oğlum. Saldırı için 19 Şubat'ı bekleyeceğiz.
Neden ki? Ha şimdi saldırmışız, ha 4 gün sonra ne fark eder?
1807 yılının 19 Şubat'ında İngiliz donanması Çanakkale Boğazı'nı geçmeyi başarmıştı. Biz de tam o zaferin yıl dönümünde ilk ateşimizi gerçekleştireceğiz. İlk ateşimiz de Agamemnon zırhlısıyla olacak.
O niye?
Sen de hiçbir şey bilmiyorsun yahu. İlyada destanında Truva'ya saldıran ve sehri hile ile alan Yunan kralının adı Agamemnon. İlk ateşi onunla yapacağız. Böylece tarihi yeniden canlandıracağız.
İşiniz gücünüz söve koyayım.
Bir şey mi dedin?
Ha yok, ben bir şey demedim. Senarist öyleydi herhalde.
Ateş başlasın. Paşam, düşman saldırıya geçti. Yoğun top atışı altındayız. Emirleriniz nedir? Bataryalar ateş için emirlerinizi bekliyor.
Beklesinler. Düşman gemileri çok uzakta. Ateş etsek bile bataryaların menzili yetersiz kalır. Saldırı için düşman gemilerinin yaklaşıp menzilimize girmelerini bekleyeceğiz.
Paşam müsaade edin, yüzerek gidip çıplak ellerimle boğayım şu gavurları.
Senin gibi yiğitler oldukça sırtımız yere gelmez evlat. Ama çok da gaza gelmemek lazım. Sonuçta karşıdaki gemiler kağıttan değil.
Paşam bunlar demirden olsa ne fark eder? Ben bunları var ya, bırakın boğazı bir kaşık suda boğarım. Yeter ki emir verin paşam.
İşte düşman yaklaşıyor. Çabuk, çabuk ateşle şunu.
Vurduk paşam. Düşman gemileri hasar aldı. Geri çekiliyorlar. Allah kahretsin. Türkleri fazla hafife aldık. Geri çekiliyoruz.
Bence de isabetli bir karar oldu komutanım. Hem el alemin sularında ne işimiz var değil mi? <laughs>
Lan geri zekalı. Geri çekiliyoruz dediysem Çanakkale'den vazgeçmiş değiliz. Hava saatleri düzeldiğinde çok daha sağlam bir şekilde saldırıya geçeceğiz. Ama deniz saldırısının yanında karadan da zorlayarak hareket kabiliyetlerini kısıtlamamız lazım. Çabuk bana telefonu getirin. Alo efendim. İlk değerlendirmelerime göre deniz harekatı boğazı geçmek için tek başına yeterli olmayacak gibi. Karadan da çıkartma yapmamız lazım. Osmanlı toplarını etkisiz hale getirmeden devam edersek çok zayiat verebiliriz.
Zayiatına koyayım. Sen Çanakkale'yi geç. Bütün askerler ve gemiler sana feda olsun.
Ama efendim...
Aması falan yok. Ne yap ne et Çanakkale'yi al. Hem Dünya Savaşı'nın gidişatı için hem de sonrası için hayati önem taşıyor.
Peki efendim. Bütün gemilere haber verin. Boğaza var gücümüzle giriyoruz. Hemen dıştaki tabelalara adam çıkartacağız. Sonrasında mayın arama çalışmalarına yoğunlaşacağız. Hadi herkes hareketlensin. Mehmet Çavuş'um, düşman Seddülbahir'e çıkartma yapıyor. Sayıları bizim en az 5 katımız. Direnmemiz çok zor. Ne yapacağız?
Cevap çok basit. Kanımızın son damlasına kadar vatanı savunacağız. Saldırın!
Mehmet Çavuş'um, çıkartma yapan düşmanların neredeyse tamamını yok ettik.
Hepinizi kutlarım. Tarih bu kahramanlığımızı yazacaktır. Bu savaş fazla uzadı. Artık son darbeyi indirip boğazı geçmeliyiz. Herkes hazırlığını yapsın. 18 Mart'ta son kez saldırıp bu işi bitiriyoruz.
Efendim, gelen haberlere göre yoğun strese dayanamayan Amiral Carton hastalanmış.
Planda değişiklik yapamayız. Cardin'in yerine Amiral Dorabek görevlendirilsin.
Efendim, Türkler asla pes etmiyor. Yoğun ateş altındayız. Batan gemilerimizin yanı sıra hasar alıp çekilmek zorunda kalan gemilerimiz de var.
Nasıl bir cehenneme girdik biz böyle? Kontrol elden bırakmayın. Bugün bu iş bitecek. Ne oluyor? Bu ses de ne? Çabuk rapor verin. Komutanım, geriye dönmeye çalışan gemilerimiz nereden ortaya çıktığını anlamadığımız mayınlara çarpıp batmaya başladılar. Çabuk batan gemilere desteğe gidin.
Ali, ne oldu böyle? Ne zamandır baygınım ben?
Ah Seyit ah! Cephaneliğimiz infilak etti. Arkadaşlarımız şehit oldu. Ben de senin başında bekledim.
Tamam, çabuk bana yardım et de şu top mermisini yükleyelim.
Seyit, yapma etme gözünü seveyim. Vinç bozuk. Bizim insan gücüyle 275 kiloluk o top mermilerini kaldırmamızın imkanı yok. Artık yenilgiyi kabullenmenin vakti geldi. Bu sefer gerçekten geri çekiliyoruz.
Çekilmek mi? Komutanım, bu kadar emek verdikten sonra geri çekilmemiz mantıklı mı?
Kaç tane zırhlı gemimiz battı. Batmayanlar da savaşamayacak halde. 1000'e yakın asker kaybımız var. Savaş gücümüzün neredeyse yarısını kaybettik. Boğazı geçeceğiz derken Türkler bizim içimizden geçti, haberin yok. Çekiliyoruz.
Ulan neymiş bu Türkler be? Tarihin gördüğü en güçlü donanmayı yolladık. Adamlar bana mısın demediler. O kadar emek verdik. İnsan ayıp olmasın diye geçmemize müsaade eder be. Vicdansız herifler.
Planlarımıza göre savaşın başlamadan bitmesi gerekiyordu. Bir ayda nereden nereye geldik?
Ama dur, bu iş burada bitmedi. Saldırıları derhal tekrarlamalıyız. Eğer saldırılara bir gün daha devam edersek Türklerin direnci kırılacak ve zafer bizim için kaçınılmaz olacak.
Ulan bugüne kadar seni dinledik de ne oldu? Adamlar savaş gemilerini kart deyip elimize verdi.
Efendim, endişelerinizi anlıyorum. Fakat bir gün daha müsaade etmenizi istiyorum.
Artık hata yapma lüksümüz yok. Deniz saldırılarını durdurup çıkarma yaparak kara harekatı düzenleyeceğiz. Gelibolu Yarımadası'nı ele geçirmeden donanmamızın boğazdan geçmesi imkansız.
Zafere çok yaklaşmıştım. Bana biraz daha müsaade edin. Aksi halde itibarım iki paralık olur.
Ulan mal! Osmanlı'ya karşı yaşanacak başarısızlığın İngiliz İmparatorluğu'nun itibarını ne hale sokacağını hiç düşündün mü? Varsa yoksa kendi itibarın. Ağzındaki puroyu sokacağım ne olacak?
Osmanlı zafer kazandığını zannediyor olabilir. Fakat biz bitti demeden hiçbir şey bitmez. Çanakkale'ye geçip İstanbul'u almamız büyük önem taşıyor. Aksi halde Rusya'ya yardım götüremeyiz.
Aga ne yapıp edip şu işi bitirelim artık. Gözünüzü seveyim. İttifak güçleri beni tehdit olarak görmezse bütün gücünü batıya çevirir. Siz de göt altına gidersiniz, haberiniz olsun. Bir de Romanya ve Bulgaristan'ı yanlarına alırlarsa var ya, dananın kuyruğu iyice kopar.
Yahu diyorum size, bana bir hediyin, birlikte Gelibolu Yarımadası'nı bir çırpıda ele geçirelim, oradan da doğrudan İstanbul'a yürüyelim. Hem siz kazanın hem de ben kazanayım canım.
Bana kalsa hemen kabul edeceğim. Fransa'nın da benimle aynı fikirde olduğuna eminim. Ama işte gel de bu durumu Rusya'ya anlat. Adam Nuh diyor, peygamber demiyor.
Oldu canım. Fırsattan istifade İstanbul'dan pay alma peşindesin. Bilmiyor muyuz p***enk? O kadar asker göndereceğim. Bir zahmet mükafatımı alayım, öyle değil mi? İstemez kardeşim. Leş kargalarına ihtiyacımız yok. Biz bir şekilde hallederiz. Kafanı yorma sen. Teklif var, ısrar yok. Türklerin ne kadar taş olduklarını bilseydin böyle inat etmezdin.
Neyse planımıza dönelim. Önce sahilleri, sonra Osmanlı topçularını etkisiz hale getirerek İngiliz donanmasını tokat manyağı yaptık. Keyiflerimiz gıcır. Ama aldığımız habere göre düşman kara harekatı planlıyor. Hazırlıklarımızı yapıp düşmanı denizde olduğu gibi karada da bozguna uğratmalıyız. Liman Paşa bu iş sende. Önünde hazırlık yapman için bir ay süre var. Hadi göreyim seni.
Siz rahat olun paşam. Ben savaşı kafamda bitirdim bile. Orduyu muhtemel çıkartma bölgeleri olan Yarımada'nın güneyine, Bolayır'a ve Asya bölgesine ikişer tümen şeklinde dağıttım mı düşmanın elini kolunu bağlarız. Sonrasında kıyıdaki birlikleri geri çekip geleni indiririz. Geleni indiririz. Lan oğlum sokak dövüşü mü bu, geri çekilip geleni indiriyorsun? Dinlemeyin şunu paşam.
Mustafa, hep bir öne çıkma çabalarındasın be kanka. Olmuyor ama böyle.
Ulan düşmanın amacı ne? Çıkarma yapmak. Liman Paşa'nın planı ne? Defansa yatıp İngiliz ve Fransız birliklerinin çıkarma yapmasına izin vermek. Olacak iş değil. Bir kendinize gelin ya.
Şşş, tamam Mustafa, sakin ol. Her şey yolunda, hallediyoruz biz. Sen emirlere uy yeter.
Ulan ne bok yerseniz yiyin be. Vallahi size laf anlatmak düşmanı denize dökmekten daha zor. Evet, nerede kalmıştık? Defans, defans, defans. Bırakalım iyice yerleşsinler. Ne olacak sanki ya? Hala defans diyor. A** koyduğum ya.
Bu ne lan? Tuzak falan olmasın oğlum bu. Bu kadar kolay olmaması gerekiyordu. Karşımızda 100 kişi ya var ya yok. 1500 kişilik çıkarma yaptık. Bize karşı hiç direnemezler. Buradan kolayca ilerleriz.
Tuzak değil. Belli ki bu bölge gözlerinden kaçmış ve yeteri kadar takviye yapmamışlar.
Güzel. O zaman karşımızdaki zayıf Osmanlı savunmasını hızlıca yarıp sahayı ele geçirelim. Askerlerimizin çoğu şehit oldu. Kudurmuş köpek gibi saldırıp bölgeleri ele geçiriyorlar.
Kumandanım, biz direnebildiğimiz kadar direniyoruz. Ama arkadan sürekli çıkarma yaparak sayılarını artırıyorlar. Gücümüz ve mühimmatımız iyice tükendi. Bittik biz, mahvolduk.
Vaziyet çok kritik. Savaşı kaybediyoruz. Bu şartlar altında düşmanı durduramayız.
Kumandan vuruldu. Kumandan yaralı. Çok kalabalıklar. Kaçın, geri çekiliyoruz. Kaçın.
Efendim, Ali Sami Bey'den not var. Tümeni çok sıkışık durumdaymış. Yardım için sizden Arıburnu'na bir tabur göndermenizi istiyor.
Ver bakalım şu notu. Düşmanın bu hareketi bir taburluk askerle önlenemez. 57. alayı yola çıkmaya hazırlayın. Gerekirse düşmana taarruz edip o kesimi ele geçirmelerini engelleyeceğiz.
Efendim mümkün değil. Biz ordu ihtiyatıyız. Eğer komutan Liman von Sanders'ın emri olmadan savaşa girersek...
Sokarım limanına da von Sanders'ine de. Ben vatanım için ne gerekiyorsa onu yaparım asker. Düşman o kesimi ele geçirirse Boğaz ve İstanbul yolu açılır. Buna engel olmak için emir bekleyecek değilim. Askerler durun. Neden siperlerinizi terk ettiniz? Savaştan kaçılır mı? Bu haliniz ne? Kumandanım, düşman çok kalabalık. Mühimmatımız tükendi. Direnmemizin faydası yok. Mühimmatınız mı tükendi? Öyleyse ben size taarruzu emretmiyorum. Ölmeyi emrediyorum. Gerekirse hepimiz öleceğiz ve orduya zaman kazandıracağız. Biz ölünceye kadar geçen zaman içinde yerimize yeni kuvvetler ve kumandanlar gelebilir. Gazamız mübarek olsun. Biz kaçmaya fırsat bile bulamayacaklarını düşünürken adamlar kaçmak bir yana dursun, birden manyak gibi ateş açıp taarruz ediyorlar. Makineli tüfeklerin sesi hiç dinmiyor.
Sayın General Hamilton, keşif yapan pilotumuzun verdiği rapora göre Ertuğrul Koyu askerlerimizin kanı ile kırmızıya boyanmış. Sahile ulaşmaya çalışan askerlerimiz kevgire dönmüşler.
İşte şimdi sıçtık. Adamlar resmen şov yapıyor. Bizim elimizden de izlemekten başka hiçbir şey gelmiyor.
Ne çıkartma yaptığımız askerler ne de donanmamızın yaptığı atış desteği işe yaramıyor.
Ben ömrü hayatımda böyle vatan savunması görmedim. Seddülbahir burnundan ilerleyemeyeceğimiz aşikar. Arkalarından dolaşıp anafartalarda üçüncü bir cephe açmalıyız.
Güzel plan general. Oradaki bölgeleri ele geçirebilirsek Boğaz'a inip hakimiyet kurabiliriz.
Azimle sıçan duvarı delermiş. Biz de azmimizin karşılığını alacağız. Ama bu planda da başarısız olursak korkarım ki yenilgiyi kabullenmekten başka şansımız kalmayacak.
Tarihin gördüğü en güçlü donanmayı yolladık, olmadı. Tarihin gördüğü en büyük çıkarmayı yaptık, o da olmadı. Anlaşılan o ki biz tarih yazacağız derken Türklere tarih yazdırdık.
Sayın Churchill, bir sürü ülke güçlerimizi birleştirip alt tarafı tek bir bölge olan Çanakkale'ye geçemiyor muyuz yani?
Geçemiyoruz lan işte. Görmüyor musun? Adamlar bizi hem denizde hem de karada tokatladı. İstersen bir de havada yenilelim tam olsun. Bu böyle olmayacak. Ben istifa ediyorum.
İsabetli bir karar olur efendim. Gazetelerde boy boy zayiat sayımız gösteriliyor. Halk çok tepkili. Donanma Bakanı olarak o koltuğu daha fazla rezil etmemeniz herkes için en hayırlısı olacak.
Ulan ya herif, 2 saattir beni gömüyorsun. Bu yenilgileri tek başıma alıyorsam sen ne boka yararsın lan o zaman? Fransa ne boka yarıyor? Rusya ne boka yarıyor? Çanakkale'ye gönderdiğimiz 75 bin kişilik ordu ne boka yarıyor lan o zaman?
Cidden Sayın Churchill, siz böyle sayınca olayın ciddiyetini daha iyi kavradım. Biz bu kadar kişi Osmanlı ile baş edemediysek bizden bir bok olmaz. En iyisi dükkanı kapatıp gidelim.
Ulan General Hamilton'u görevden alıp beni buraya yolladılar da bizim buraya geçmemizin imkanı yok be kardeşim. Baksana cehenneme gönderseler daha iyiydi.
General, yeniden toparlanıp Savunma Bakanı'ndan yeni birlikler isteyerek savaşı tekrar kendi lehimize çevirebiliriz. Hem kimsenin başaramadığını başarıp kahraman olma fırsatınız var.
Kahraman olmak mı? Oğlum denenebilecek her yol denendi. Göz göre göre ölüme gidecek de değilim. Hiçbir kuvvet beni o cehenneme sokamaz.
Siz de haklısınız efendim. Mermilerin havada çarpıştığı bir savaşta adamlar korkmadan üzerimize koşuyor. Sanırım Türkleri deplasmanda yenmemiz pek mümkün değil.
Bu iş bitti. Gelibolu'yu tahliye ediyoruz. Çanakkale'ye geçemedik.
Tarihin gördüğü en büyük çıkartmayı geri püskürterek müthiş bir zafere imza attık.
Türk ordusunun şanına yakışır bir şekilde düşmana geçit vermeyerek kahramanca mücadele ettik. Başta Mustafa Kemal olmak üzere birçok kumandan kahramanlık örneği gösterdi. Düşmanı hezimete uğratıp topraklarımızdan kovduk.
Çanakkale'nin geçilemeyeceğini bütün dünyaya haykırdık.
Mustafa bırak da son sözü bari ben söyleyeyim be kardeşim. Tamam üstün hizmetlerin sayesinde düşmanı def ettik. Ama bir müsaade et lütfen.
Çanakkale geçilmez.
18 Mart Çanakkale Zaferi ve Şehitleri Anma Günümüz kutlu olsun. Videoların devamı için kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.